Yok be, yok be abi be. Yok be abicim be.
Evladım, sonunda rüyalarınız gerçek olacak.
Hangi rakı üç yüz yirmi beş oldu ya?
O pek mümkün değil.
Put on these glasses, you'll enter the world of the game.
Hayır! Bu benim bu arada. Bu benim.
Ben
Bu benim bu arada. Bu benim.
Bunun işi budur.
Evet, önce çikolatayı yersin.
O ne ya öyle? Kulağım.
O çok komik video.
Hey!
Kafanı.
Ya, gayet de güzel bir video.
O ne öyle?
Nasıl?
You know this case is being televised, right?
I, I am aware that there are cameras.
And so this gets you your fifteen minutes of fame, doesn't it?
Objection, Your Honor, argumentative.
I, I can ask that question.
Overruled.
I stand to gain nothing from this. I'm actually putting myself kind of in the target of T M Z, a very litigious uh, organization, and I'm not seeking any fifteen minutes here. Though you may, you're welcome to speculate. I could say the same thing by taking Amber Heard as a client for you.
Sapla.
İşte gerçek sizlerim.
Oğlum.
Ha, ne oldu? Ağlarsın öyle hadi.
Oh, hardly. I find that to be purely
on beş milyon. İyi oldu.
Yok etti. Anlamadın mı? Sensei.
O sensei yazmayı bilmeyen sensei.
Bu bizim şeydeki sensei değil mi?
Evet evet.
Ne?
Sen anlamazsın ya.
Sen izlemezsin, yayınları izlemiyorsun yani bro.
Hangi yayınları?
Baba sen şu Lambo'yu izle, şu Lambo'yu izle.
Hangi yayınları?
Lambo hadi.
Lambo,
Lambo,
Lambo'na başlat, Lambo'nu.
Okey.
Excuse me. Excuse me. Can I ask you, what do you do for a living?
I'm husband's second wife.
Okay, thank you.
You're welcome.
Origami
Üçüncü ben oğlu yaparım.
Neden?
Katlanamadım.
Çoktan dolmuştur o spor. Nefes.
Niye lan Mafik? Bize Endonezya'dan teklif geldi. Haftalık beş bin dolar.
Oh, right here. Finally.
O ne lan öyle?
Yolda işedim ama.
O ne lan öyle?
Koşarak gidelim.
Everybody wants to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Yalan yanlış şeylerle üzmeyin hünkârımızı.
Bak.
Ne yalanı?
Telefonum çalıyor.
Süleyman.
Sen de e, Sercan bu sefer sende.
Ben de.
Herkes bir şey.
Oğlum hala sayıyorsunuz mu?
Sıkarım.
üç yüz altmış bir.
Ne?
Mafik neyi sayıyorlar biliyorsun değil mi?
Durdurma mı?
Şey işte Suriyeliler bir, iki, üç, dört.
<laughs> Hala onu sayıyorlar.
üç yüz yetmişteler anasını satayım.
Dur. üç yüz seksen benim bro.
Ben dördü aldım. İlk rezervi ben aldım.
Ben kendimi o kadar düşüremem.
Hadi lan oradan eşek sıpası.
Beşli sen değil miydin Mafik?
beş bini rezervledi biri.
İşte oğlum.
Devam.
Ressam Leo'yu kendi ellerinle zehirleyerek öldürmedin mi? Bu da mı yalan?
Valide, ben...
Ne oluyor? Ben izlemedim. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Vazodan hünkârımızı görüyor.
Süleyman.
Ha.
Abi estetik ameliyatı olsan kime benzemek istemezdin?
Bilmiyorum ben de.
Oğlum aynı ben ya. Benim de editler böyle ha.
Aynen aynen.
Niye Mafik ben böyle oynayamaz mıyım diyorsun yani?
Yok.
Peki.
Abi pro edit yapak dedik, klip bulamadık.
Siktir lan Berkay. Sen nereden anlarsın? Güzel, güzel edit.
Lan.
Watch out! Bak heyecanlandı Bak, bak heyecanlandı bak.
Erik de belamı siksin.
Eri'ye gel diyorsun, Erik yine heyecanlanıyor yani.
Ah lan.
Jesus Christ, I fucking hate this.
I love you too.
What is wrong with you?
How are you?
Ah lan.
Ah lan.
Üzüldüm amına koyayım.
Yetemezsin. Yarılı. Boy.
Tabii.
Oha.
Oha.
Arabam yok ki.
<laughs> O ne kanka?
Çıkın çıkın, orası tehlikeli.
Ne güzel söylemiş Neşet Ertaş. Kadınlar insandır, bizler insanoğluyuz. Karı! Değerli arkadaşım, bu hiç hoş bir hitap şekli değil. Lütfen biraz daha nazik olarak söyler misin? Nazik karı.
<laughs>
Ölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim.
Oha. Olurmaz.
Arkadaşlar Antep fıstığı nasıl kırılır onu göstereceğim size bugün.
Hadi bakalım.
Şu şekilde basıyoruz ön taraf.
Tık.
Çak çak çak. Bardağı çak. Sekiz milim glock. Tak tak tak.
Dolandırıcı.
I will poke his eyeballs out.
Mafik sakin ol Mafik. Mafik. Sakin ol abi ya.
Üç kere gördüm bu ablayı.
Sorry, but I'm number one.
Olamıyorum.
Bak.
How she do it like that? How she do it like that? How she throwing it back? Yeah, she cute. And I think I like that. Ain't no skinny girl no more. Where my thick girls at? Can you bounce? Can you bounce one time? Can you bounce? Can you bounce? Bounce? Can you bounce? Can you bounce one time? Can you bounce? Can you bounce? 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 Can you bounce? Bounce?
Köpeğe bak. Kö Ma Mafik köpek hangi renkti?
Kahverengi.
Orası video bitmedi ki.
Kedi mi?
Ee, sen de soruyu sordun ama.
Video bitmeden sordum.